Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çatı parkurundayız. En sevilen ve en eğlenceli parkurlarımızın başında geliyor biliyorsunuz. Bugün çatı parkuruna dedim ki şu çok farklı bir arabaları getirelim. Tabi bunlar normal gelebilir. Bugün arkadaşlar çelik jantlı arabaları getirdim sizlere. Evet, yanlış duymadınız. Çelik jantlı arabalarla güçlü böyle güzel jantlar olan arabalarımızı da bugün çatı parkuruna geldik. Arabalara bir bakalım. Öncelikle Citroen'in C Elise modelini görüyorsunuz arkadaşlar. Elise, ya doğru okuyorum sanırım. Telaffuzunu yanlış yapabilirim. Citroen C Elise diye biliyorum okunuşunu. Çelik jantlı çok güzel bir arabamız. Hemen yanında Hyundai Getz var. Yine çelik jantları çok güzel duruyor arkadaşlar. Daha farklı jantlı arabaları da getireceğim bu arada. Burada Volkswagen Caddy var. Daha önce getirdiğimiz bir hafif ticariydi biliyorsunuz. Yine yanında BMW X1'i görüyorsunuz. Bunun çelik jantları gerçekten en kaliteli duranı diyebilirim. Diğerleri daha böyle basit duruyor. Yine burada Tofaş var arkadaşlar. Tofaş'ın da jantları, çelik jantlarımızı taktık. Ve yine burada ise Mini Cooper'ın çelik jantları da aynı BMW'deki gibi çok kaliteli ve güzel duruyor. Bugün çelik jantlı arabalarla çatı parkuruna geldik. İlk ben başlayacağım Tofaş'la. Tofaş'ı kullanacağım. Daha sonra diğerlerini izleyeceğiz. Size bu arada favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala hala abone olmayanlar abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip bildirimleri de açmayı sakın unutmayın diyorum ve başlıyorum. Önce minik bir dönüş yapacağım. Araba çok fazla kaydırmıyor abi. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi başladım. Güzel atladım. Devam devam devam. Bir atlayış. Gayet iyi. Tekrardan şimdi işte budur be. Abi bu araba gerçekten bu işi yapar. İyi gidiyorum gibi gözüküyor. Ama devamını görmem lazım. Buradan geçtim. Sıkıntı yok. Çatı parkuru en eğlenceli parkurlardan. Buradan geçtim. Buradan da geçtim. Tekrardan son anda geçtim. <laughs> Az kalsın aşağı düşecektim. Sıkıntı yok. Tofaş bu işi yapacak. Ben de en iyi şekilde kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Parkur kolay gibi gözükebilir ama gerçekten zor parkurlardan bir tanesi. Abi inanılmaz bir parkur. Onu söyleyeyim. Gerçekten inanılmaz. Şimdi ve çok iyi. Çatı parkurları arasında en iyilerinden bir tanesi diyebilirim sizlere bu parkura. Ama gördüğünüz gibi Tofaş'la başarıya ulaştım. Rahat bitirdim. Zorlanmadan çok güzel bir şekilde Tofaş Şahin'le çatı parkurunda çelik jantlı Tofaş'la parkuru bitirdim. Şimdi Batman'i izleyeceğiz. Mini Cooper'ı kullanacak. Yine Mini Cooper'ın en iyi arabalarından bir tanesi Countryman modeli. Çok güzel bir araba.
Görüyorsunuz zaten jantlarımız muhteşem arkadaşlar. Gerçekten çelik jantları çok kaliteli ve pahalı Mini Cooper'ın. Bakalım çatı parkurunda neler yapacak. Atlayış çok iyi. Tekrardan çok iyi bir atlayış. Bir daha ve işte budur be. Abi olay budur ya. Gerçekten gerçekten çok iyi gidiyor. Mini Cooper şu an için oldukça iyi bir performans gösterdiğini söylemeliyim sizlere ve şimdi abi bu ne ya? Çok güzel gidiyor gerçekten. Performans müthiş gözüküyor Mini Cooper'ın ve bir de dikkat ettiniz mi? Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı gidiyor Mini Cooper ve Batman. Tekrardan bir atlayış. Mükemmelsin. Çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor. Ve artık parkurun sonuna geldiğimizi söylemeliyim. Buradan sonra diskalifiye gelmez. Tabii ki gelmez. Mini Cooper çok güzel bir performans gösterdi Batman. Ben Tofaş'la bitirmiştim. Daha sonra çelik jantlı Mini Cooper'da Batman'le başarıya ulaştı. Şimdi Demir Adam'ı izleyeceğiz. Karşınızda Citroen'in C-Elysée modeli var. C-Elysée bizim özel modumuzdu biliyorsunuz. Güzel bir arabaydı gerçekten. Gayet iyi duruyor gördüğünüz gibi. Citroen C-Elysée yine çelik jantlarıyla çok güzel bir arabamız. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak göreceğiz. Yorumlarda yazmıştı. Yani şu an ismini hatırlamıyorum ama arkadaşınızı böyle çok sıkı takipçilerimizden bir tanesiydi. Abi işte hep spor araba, işte ne bileyim hızlı araba değil, biraz da böyle şey demişti. İşte ne bileyim jantlarına göre, ne bileyim işte ekranlarına göre arabaları getir, daha farklı böyle tarzda getir demişti. Ben de onun önerisine istinaden artık bu şekilde farklı araç çeşitleri getireceğim. Çelik jantları gördünüz. İşte multimedya ekran arabaları getirdik. Daha sonra led farlı arabalar olacak. Ne bileyim işte 4 egzozlu arabalar gibi gibi böyle farklı farklı araç çeşitlerini getireceğim. Yine farklı tavsiyeleriniz varsa yazarsınız. Onları da böyle özellikle seçer sizin için getiririm ama gerçekten çelik jantlı arabaları bayağı beğendim şu ana kadar. Abi nasıl beğenmeyelim mi? Hepsi parkuru bitiriyor. Yani Tofaş bitirdi. Mini Cooper bitirdi. Citroen görüyorsunuz. Allah! Abi niye vuruyorsun demir adam ya? Vurma bize. Mini Cooper'la Tofaş'ın da performansı gerçekten çok başarılıydı. 3 araba, 3 performans, helal olsun diyoruz. Bakalım Hyundai Getz'le Baldi neler yapacak? Yine çok sevilen arabalardan bir tanesi Hyundai Getz. Tabii ki güzel bir araba, ucuz arabalar kategorisinde hem de çelik jantlı. Bakalım performans nasıl olacak beraber göreceğiz. Şimdi minik bir atlayış. Aferin Baldi'ye. Tekrardan çok iyisin Baldi. Güzel ve çok güzel. Gayet iyi bir şekilde izliyoruz Baldi'yi. İyi bir performans gösteriyor. Umarım çatı parkurunu başarıyla tamamlar arkadaşlar. İnanıyorum Baldi'ye ben. Hadi bakalım.
Göreceğiz. Şu an bu geçişler oldukça başarılı. Tekrardan Hyundai Getz gücü ya. Abi Hyundai ne yapıyorsun Baldi? Sakin ol. Abi Hyundai Getz gerçekten bu işi iyi yapıyor. Baldi'nin performansı çok iyi. Umarım parkuru bitirebilir başarıyla. Hyundai çok iyisin. Tekrardan şimdi atlayış. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Ve <laughs> abi olay budur ya. Olay budur abi. Olay budur. Şimdi Hyundai. Abi ya. En basit yer resmen. Ya diskalifiye oldu Baldi. Atlayamadı maalesef karşıya. Recep abiyle devam ediyoruz. Karşınızda Volkswagen Caddy var. Yine çelik jantlı mükemmel bir Volkswagen Caddy karşınızda. Arabamızın içini görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak Volkswagen Caddy'nin, beraber göreceğiz. Recep abi yapma abi. Diskalifiye geliyordu başlar başlamaz. Çok dikkatli ol. Sakin, güzel bir şekilde devam ediyor Recep abi Volkswagen Caddy ile. Umarım parkuru başarıyla bitirir. Ama çok dikkatli olması gerektiğini söylemeliyim. Çok sıkıntılı bir parkur. Basit gözükür ama gerçekten tehlikeli parkurlarımızdan Volkswagen Caddy devam ediyor şu an için. Recep abi de iyi kullanıyor ya. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Recep abi gerçekten çok güzel performans gösteriyor. Güzel, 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 güzel. Şimdi karşı Recep abi. Abi ne yapıyorsun ya? Oho. Abi orada birazcık geriye gelse, hızlansa bitirecek parkuru zaten. Aha orada Baldi ile beraber oturun artık sabaha kadar. Ve gördüğünüz gibi Recep abi de maalesef Volkswagen Caddy ile diskalifiye oldu. Ve son olarak kaptanı izleyeceğiz. Yine çok güzel bir araba gerçekten. BMW'nin X1 modeli arkadaşlar. Belki de bugünkü çelik jantlı arabalar arasındaki en iyilerden biri diyebilirim sizlere. Gerçekten jantları çok güzel ve kaliteli duruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Mini Cooper'la aynı şey zaten. Aynı marka diyebiliriz. Hani Mini Cooper'la BMW aynı. Ve gerçekten ikisinin de jantları bayağı bir güzeldi, çelik jantları diğerlerine göre. Bakalım BMW X1 neler yapacak. Çok dikkatli bir şekilde izleyelim. Bakalım abi. Çatı parkuru BMW X1. Bakalım neler yapacak. Dikkat. Buradan bir atlayış. Güzel. Devam. Sağ dönüş geldi. Soldan çıkış. Devam ediyoruz. Sakin. Çok hızlı gitmeden kaptan. Acele etme abi. Acele etme. İyi bir şekilde BMW X1. Güzel bir geçiş. Devam. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Şimdi tekrardan bir atlayış. Harikasın. İşte bu kadar arkadaşlar. Çok iyi gidiyor. Ya buraya kadar böyle geldiyse devamında da iyi iş çıkartır diye düşünüyorum. Zaten parkurun sonuna geldik. BMW gücü.
İşte bu kadar. Mükemmel bir performans. Kaptanı tebrik etmek lazım. Bugün toplamda 4 araba, 4 çelik jantlı arabamız parkuru başarılı bir şekilde bitirdi ve çatı parkurunda başarıya ulaştı arkadaşlar. Arabaları ve kahramanları görüyorsunuz. Bir tanesi de benim Tofaş'ta biliyorsunuz bitirdim. BMW X1 ile Kaptan, Mini Cooper Countryman ile Batman ve Citroen C Elise ile Demir Adam bugün çatı parkurunda başarıya ulaştı. Mükemmel iş çıkardılar. Recep abiyle Baldi ise maalesef diskalifiye oldu. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve bu arkada gördüğünüz 4 arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.